Evet sayın seyirciler, burası Malatya Cumhuriyeti'nin Darende Eyaleti.
Allah sen ne yapayım?
Ben Totobam Zeynep'in evindeyim. Totoba ne demekti Zeynep?
Hizmetçi, hizmetkar.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ee, şu an Darende'deyim. <clears throat> Zeynep'in evinde. Zeynep bana Malatya yemeklerini yapacak. Sırf bunları yemek için geldim. Daha önce gezmeye gelmiştim çünkü. Zeynep bana kiraz yaprağı sarması yapacak ama bunun evet ne ismi?
Farklı adları da var. Mesela ayranlı köfte diyorlar ya da kiraz köftesi diyorlar.
Aha. Ya da
Malatya'nın bazı yerlerinde de avrat köftesi derler.
niye avrat köftesi diyorlar?
Çünkü çok küçük sarılır. Hani avrat olan bunu becerir diye.
Evet.
Kiraz yaprağından sarıldığı için de bulgurla sarıldığı için de bulgurla yapılan şeylere bize e, bizde çoğunda e, köfte derler.
Kiraz.
Yani böyle köfte çeşidi bulgurla yapılan e, köfteler çok. Hani şey gibi düşünün. Harput köfte falan var ya ya da içli köfte bulgurla yapılan.
Hı hı.
O yüzden e, köfte yemekleri çok. Bu da köfteyle yapıldığı için yani kö- bulgurla yapıldığı için köfte diyorlar bir yandan da.
Bir de bulgur, burada bulgur çeşidi de çok fazla. Mesela bu e, kiraz yaprağının içine koyduğunuz bulgur değil mi?
Biz yarma diyoruz bunu, onu göstereyim size.
Hı hı. Başta bu şekilde.
Evet. Şimdi bu e, bu kiraz köftesini biz bununla sarıyoruz. Bu yarma diyorlar bize. Bu bulgurun en alt şeyi, yani bulgur öğütülürken işte baş bulgur, orta bulgur, yani pilavlık bulgur. Orta bulgur dediğimiz e, biraz daha böyle kısır falan yaptığımız bulgur. Bunun dışında pilavlık bulgurumuz da var ama bu kısırlık bulgur Güneydoğu'da kullanılan o çok küçük hani çiğ köfte yapılan ya da e, içli köftede kullanılan küçük bulgur değil. Bu bayağı büyük oluyor pişince. Biz kısırı falan da bununla yapıyoruz.
Hı hı.
İşte e, bu yarma, yani e, unlu yarma da diyorlar. Biz e, bu kiraz köftesini bununla sarıyoruz. Bunu yoğuruyoruz, sarıyoruz. İçli köftede de Malatya'da bunu yaparken içli köftede de çok kullanılıyor. Yani mesela şu bulgurla, iyi bulgurla bunu karıştırıyorlar ve içine irmik, un, işte yumurta, diğer bölgelerde yapılan bunu koymaya gerek kalmıyor ve e, köfteleriniz dağılmadan, yani içli köfteler pişiyor suda.
Peki kiraz yaprağının içini sararken yani içini hazırlarken sadece bunu mu ıslatıp yoğuruyorsun?
Sadece bunu. Evet, ıslatıyoruz biraz.
Ha?
Bekliyor on beş yirmi dakika. Yoğuruyoruz bunu.
İçine bir şey katmıyor musunuz başka?
Yok, tuz sadece.
Sadece tuz.
Evet.
Hmm.
Öyle. Ben kiraz yapraklarını önceden sardım. Size büyüklüğünü falan biraz göstereyim. Şöyle Esma'nın elinde. Mesela şöyle. Çok küçük. Ee, küçük parmağınla göster Esma.
Minnacık. Serçe parmağı kadar. Evet.
Hatta ondan ince.
Aynen serçe parmağından daha ince.
Daha küçük de sarıyorum ben bazılarını. Yaprağına göre. Yaprağına göre şöyle çok küçük sarıyoruz bunu.
Hı. Evet.
Minik sarılıyor ve pişiriyoruz. Önceden sarıp koyuyoruz çünkü sarması zor.
Deneme bu.
Bunun yaprağını, kiraz yaprağını e, salamura şeklinde basan da var.
Hı hı.
E, sezonunda bunu toplayıp saran, dolaba atan da var benim gibi.
Hı hı.
Bunun dışında bu kiraz yaprağı köftesi sadece e, kiraz yaprağından değil, fasulye yaprağından da yapılır bu şekilde.
Hı hı.
Ihlamur yaprağından, dut yaprağından, evet.
Tövbe. Ihlamur yaprağından nasıl oluyor ki? Koku olmaz mı?
Çok güzel oluyor, evet.
Valla.
Ondan sonra ıhlamur ya ayvadan çok güzel olur. Dut, ayva, ıhlamur, fasulye. Ben en çok kiraz ve fasulyeyi seviyorum. Çok güzel aroması oluyor. Dut da güzel oluyor. Böyle. Ben bunları önceden sardım küçük küçük bunlarla.
Hı hı.
Bunu pişireceğiz. Ayranını hazırlayacağız. Ayranı biraz böyle yayla çorbasının ayranı gibi hazırlanıyor.
Hı hı.
İşte ona erik ekşisi falan koyuyoruz. O adımları da size göstereceğim. Ben bu şekilde bunu bir tencereye koydum. Üzerine kaynar su döktüm. Bu dondu, dolaptan çıkardığımda. Normalde bunu tazeyken sarıp diziyorlar. Daha düzenli diziyorlar. Tabii ben şimdi biraz donmuş olduğu için rahat rahat koydum. Bunu tuz, üzerine tuz ekleyip haşlıyoruz, pişiyor. Yarım saat falan pişirseniz iyi olur. Sonra bunu süz-, süzeceğiz ve yoğurdunu hazırlayacağız. Biraz önce söylemeyi unuttum. E, fındıktan falan da sarılıyor. Fındık yaprağından da sarılıyor.
Yani gördüğüm bütün küçük yapraklı şeylerden sarılıyor galiba.
Evet. Evet. Ve ama yaprak kart olmayacak. Mesela kartlaşmayacak. Kirazın yapraklarının ilk çıktığı zamanlar. Yine dut yaprağının öyle ilk çıktığı zamanlar falan toplanacak. Ayva yaprağı da yoksa sert olur olmaz. Bir de acır zaten. Yani güzel olmaz. Öyle. Şöyle üzerine ben tabak kapatacağım bunu. Bu böyle haşlanacak yarım saat. Bir yandan da ayranını hazırlayacağım. İşte soğan sosu var. Soğan sosunu hazırlayacağım. Karamelize soğan yapıyoruz üstüne.
Hadi bakalım o zaman sırayla yapalım.
Beraber yiyeceğiz. Evet. Şimdi ben bunu ocağa koyuyorum. Görüşürüz. Şimdi e, kiraz yaprağı köftemi soğanını doğradım. Zeytinyağı ve tereyağıyla beraber e, karamelize soğan haline getireceğim bunu. Soğan e, bu yemekte çok önemli. Asıl tadı veren e, o. Yani soğanlı sos olmadan kesinlikle yenmez. Bu karamelize olup pişene kadar ben bunu pişireceğim. Böyle içine e, bazı Malatya'nın bazı bölgelerinde salça falan katıyorlar. İşte kırmızı biber katıyorlar renk şey yapması için, vermesi için. Bazılarına daha lezzetli geliyor öyle ama orijinalinde e, ne salça ne biber ne de başka bir baharat var. Sadece soğan ve tuz olarak var. Karamelize edip öyle servis ediliyor. Ben bugün orijinalini yapacağım. Bakın soğan soğanımız karamelize oldu.
Karamelize.
Birazcık daha pişireceğim.
Daha da mı karamelize?
Evet.
Bir güzel kokuyor. Sanki Zeynep içine maydanoz katmışsın gibi kokuyor.
Yok.
Karamelize olunca böyle mi kokuyormuş?
Karamelize o tabi. Biraz daha karamelize olacak.
Hmm.
Hemen e, biraz azıcık yakmanız lazım yani. Karamelize olacak işte.
Aga biz hiç karamelize olmuş soğan yememişiz.
Öyle.
Evet. Şimdi süzeceğiz.
Şöyle boşaltacağım süzgeçten. Bir sudan geçireceğim. Bu soğuyacak biraz.
Evet. Ne kadar soğuk olursa o kadar lezzetli mi oluyor dedin sen?
Yani bazıları buna gerek yok diyor ama kendini toplaması, dağılmaması açısından herhalde, bilmiyorum ama bazıları da böyle soğutup hatta akşamdan bunu pişirip öyle yapıyorlar.
Hmm. Hmm.
Soğuyor.
Hı hı.
Şöyle biraz sudan geçireceğim. Bu kadar. Tam bu.
Makarna gibi.
Hı hı.
Soyunca şey yapacak. Kendini toplayacak belki. Evet, şimdi e, şeyin ayranını hazırlıyoruz.
Evet, yoğurt koydum.
Hı hı.
Bunu artık köftenizi ne kadar pişirdiyseniz, biz iki kişi olduğumuz için ben biraz az pişirdim. Hatta yoğurt fazla bile olabilir. Bunun yoğurdunu böyle biraz şey yapacağım, özleyeceğim. Şimdi bunun yoğurdunun özelliği şu. Ev yoğurdu olursa, yani evde mayaladığınız yoğurt olursa, biraz daha ekşimsi olursa, çok tatlı olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Ev yoğurdu olursa daha lezzetli olur. Yoğurdunuz çok tatlıysa içine erik ekşisi atacaksınız. Biz yani bunu yaparken ben her şekilde ev yapımı erik ekşisi kullanıyorum. Erik ekşisi nedir? İşte Malatya'da yapıyorlar. Bu çok ekşi erikler oluyor. Can eriğinden daha ekşi.
Hı hı.
Ee, onları kaynatıyorlar. Ondan sonra aynı nar ekşisi yapımı gibi düşünün. Bir çuvalda süzdürüyorlar suyunu. Suyunu tekrar süzdürüp, yani tortusu geçmeyecek. Suyunu tekrar süzdürüp onu kaynatıp güneşe seriyorlar. Böyle aynı nar ekşisi gibi işte ekşi oluyor. Bunu kısırlarda, işte böyle ekşi konulacak yemeklerde falan kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Biz buna bunu erik ekşisi katıyoruz. Çünkü bu sarmanın biraz ekşimsi olması lazım. Yani ekşi olması lazım. Tatlı yoğurt da çok güzel olmaz.
Hı.
Öyle. Bunun içine ben bir tane yumurta kıracağım. Yumurta e, bu ayranın kaynadıktan sonra kesilmesini, yani çökelekleşmesini önlüyor. Bir de bence lezzet de veriyor.
Hı.
Ben öyle düşünüyorum.
Peki şey, yumurtanın sarısını beyazını ayırmana gerek var mı?
Ayırmamıza gerek yoktur. Onu koyacağım.
Hı.
Sonra biraz benim şimdi yoğurdum biraz ekşi.
Hı hı.
O yüzden ben erik ekşisini biraz daha az katacağım ama mutlaka katıyorum ben. Biraz şöyle erik ekşisi katacağım. Şöyle göstereyim. Bunu Malatya'dan almıştım.
Bayağı kıvamlı gibi duruyor sanki, değil mi?
Evet, daha böyle şeyleri de var. Daha sıvı böyle pekmez gibi olanlar da var.
Şu bakayım bir elimi vurayım bir.
Evet, bence tadına bak sen.
Yok yok, şey erik ekşisini.
Belki vur şöyle kaşıkta.
Aa, bu bildiğin şey.
Pelte gibi, evet.
Aynen.
Hı hı.
Çok ekşi.
Evet. Ama çok lezzet veriyor köftelere falan böyle.
O bayağı da o var ya, onun hepsini katacak mısın?
Evet, şu anda elimizi süre süre yaptık ama ha.
Hepsini katacak mısın onun? O çok fazla değil mi?
Yok, iyi, ideal.
He.
Yani çünkü güzel olacak.
Acaba ortaya ne çıkacak çok merak ediyorum. Bu arada ben sarmanın o pişmiş, yani haşlanmış halini yedim.
Evet.
Çok hoş bir aroması var. Ihlamur yaprağı falan da var içinde.
Yani sadece kirazdan da yapabilirsiniz. Ben karışık yapmıştım o yüzden. Bir kaşık kadar böyle ayranınıza göre şey koyacaksınız. Ee, daha evet kıvamlı olsun diye.
Un.
Onu da koydum ben.
Aslında biz şu an ekşili yayla çorbası yapıyoruz. Hatta ekşili yoğurt çorbası mı?
Ha, benzer işte yani bunun şey ne diyorlar buna?
Terbiye.
Evet.
Bunu karıştıracağız, iyice özleyeceğiz bunu biz. Sonra suyu ayarlayacağız. Bu çok cıvık bir ayran olmayacak.
Hmm.
Yani çok böyle sulu sulu olmayacak. Bunu karıştırıyorum ben şu anda. Tuzu sonra atacağım. Kesilmesin diye kaynadıktan sonra. Kaynayana kadar sürekli ben bunu karıştıracağım pişerken. Şimdi daha ocağa almadım.
Hmm.
Bunu iyice özlemem lazım çünkü. Öyle söyleyeyim.
Çırpıcıyla falan yapsak daha pratik olmaz mı?
O da olur. Ben bununla, bununla yetiyor yani oluyor.
Tabii arkadaş
Mikserle falan da karıştırabilirsiniz yani.
ordinarius ev hanımı olduğu için aynı zamanda.
O kadar da değil. Yemeği seven bir ev hanımı. Derseniz daha iyi olur. Birini kesmesin. Yani evet, yoğurt, yumurta sevmiyorsanız ununu fazla katın.
Eğer eğer yumurta sevmiyorsak. He.
Şey ol, e, nasıl söyleyeyim, e, ununu az koyarsanız kesiliyor. Güzel olmuyor görüntüsü. Ama bence yumurtalı her şekilde güzel oluyor. Zaten yumurta sevmemse yumurta tadı falan asla kokusu falan gelmiyor zaten içinden.
Hmm.
O yüzden yumurta katın derim.
Ama bence bunun içinde erik ekşisi var ya. Sanki kesmez diye düşünüyorum.
Yok, kesiyor, kesiliyor, evet, kesilebiliyor.
Ekşi kesiyor mu?
O yüzden unu fazla atarlarsa kesilmez.
Ben ona çok güveniyorum.
Yani koyarlarsa, atarlarsa diyorum abi. Heyecanlandım herhalde. Böyle bayağı karıştıracağım. Biraz şimdi su alacağım ben bunu. İçine şöyle. Bir kontrol edeceğim kıvamını. Biraz koyu, biraz daha şey yapacağım. Su katacağım. Şu anda kıvamı iyi. Yani böyle çok sulu olmayacak. Şöyle göstereyim. Böyle biraz daha şey yapacak.
Hmm. Akışkan ama şey. Eee, çorba gibi mi? Çorbadan daha mı cıvık?
Çorba gibi. Biraz daha cıvık oluyor.
Hmm.
Şimdi şöyle bunu ocağa alıyorum ben. Bunu sürekli karıştıracağım. Yani durursam kesilebilir. Çünkü yoğurt bu, ayran. Böyle sürekli karıştırarak pişireceğiz.
Hmm.
Tuzunu kaynadıktan ve köfteyi koyduktan sonra atacağız. Kesilmesin diye.
Hmm.
Böyle kaynayana kadar bunu karıştıracağız.
Kaç dakikada kaynar tahmini? Ya da kaynadığını nereden anlayacağız?
Altı buharlıysa e, kaynıyor lokur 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 lokur.
Ha. Göbek göbek atacak yani şey.
Yani evet. Fokur fokur kaynayacak.
Kaynamış.
Kaynıyor şu anda. Kaynarken bunu işte içine dökeceğiz. Bu önceden kaynattığımız, pişirdiğimiz sarmayı.
Bozulmuyor mu ya öyle?
Yok, niye bozulsun ki?
Dökünce şekli şemali.
Yok. Pişiyor, yapışıyor.
Açılmıyor falan.
Açılanlar oluyor, o normal.
Hmm.
Yani açılanlar illaki oluyor. Çünkü şey bir şey kaynayacak biraz da böyle.
Hmm.
Böyle bu bir taşım kaynadığı zaman beraber bırakacağız. Şimdi ben altını açıyorum biraz daha.
Sonra kaynadıktan sonra tuzunu atacağım. Biraz dinlendireceğiz. Bunu sıcak da yiyebilirsiniz. Soğuk da yeniyor. Kaldı diyelim, soğudu, ısıtıp, yani sıcak yiyen birisiyseniz ısıtıp yiyebilirsiniz. Soğuk da yeniliyor. Güzel yani.
Peki şey, soğanı ne zaman katacağız?
Hı. Soğanı servis ederken üstüne.
Ha, baharat?
Baharat yok.
Baharat yok.
Hı hı.
Hadi bakalım. Salçalı yapanlar da varmış.
Soğanla salça katanlar var.
Ha.
Bahar, soğanla kırmızı biber, pul biber veya salça katanlar var.
Hı.
Ama orijinalinde karamelize soğan da yenir. Yani salça falan katılmaz.
He.
Ya da biber katılmaz.
Malatya'da karamelize soğana ne diyorlar Zeynep? Karamelizeyi bilmeden önce.
Vallahi normal soğan.
Malatya'da.
Kavrulmuş soğan diyorlar yani.
Öyle mi diyorlardı?
Soğan, kavrulmuş soğan.
Çünkü Malatya'da çok enteresan kelimeler var arkadaşlar. <laughs> Bunları...
Bu arada bu Darende'de bilinmiyor.
Heh, evet.
Darende'nin yemek kültürü şeye yakın. Yani Maraş'a, Sivas'a daha yakın. Bunun Malatya'nın diğer ilçelerinde, özellikle Malatya merkezde bilirler.
Evet, bu çok önemli bir detay.
Yaparlar.
Bunu lütfen es geçmeyelim.
Evet, Darende'de yok. Yani Darendeliler bilmiyorlar.
Darendeliler sahiplenmesinmiş.
Evet, sahiplenmesinler.
Öyle dedi. Yani.
Sadece bunda değil, birçok mesela bulgur yemeğinde falan, işte başka yemeklerde
Hmm.
Malatya'nın birçok yaptığı yemeği Darende bilmiyor. Yani bilmiyor derken kültürlerinde yok.
Hmm.
Yani Darende Malatya'nın ilçesi ama kültür olarak Malatya merkeze ya da Malatya'nın diğer ilçelerine yakın değil.
Evet. Sonuç. Oha, tabak ne kadar büyük.
Evet, görün. Evet. Büyük bir tabağa koydum. Bir dakika Esma.
Ay pardon.
Neyse ye. Başla.
Bismillah. Çok güzel. Kaç tabak yiyebiliyoruz?
Beğendin mi? İstediğin kadar yiyebilirsin. Bir öyle bir tabak daha yersin. Büyük zaten.
Kokusu da çok güzel ya. Kokusuna bayıldım. Ama tadı da çok güzel. O zaman afiyet olsun.